Altı tane dükkan var başkanım. Burası market bölümü. Burası sekiz yüz elli metrekare civarında. Üç tane de yüz yirmi beş metrekare dükkan var. Büyükşehir'e ait. Değişik bizim. Ne? Şeyler nerede? Başkanım geliyor.
Dışarı gelenler şunlar bunlar. Bütün
Ne zaman Ne zaman satalım bunları?
Başkanım bizim içeride işlemimiz var. Onlar montaj yaptıktan sonra iskeleyi söküp arka havuza girmiş olacağız.
Gençlik merkezi olacak Büyükşehir yani. Senin
Bu bölgede zaten biz bunun bir bilgihane mi?
Gel.
Lise öğrencilerine çalışıyor.
Yok, fark etmez. Yani şöyle bilgihaneler var da başkanım işte programa geçiyor. Kapatacağız alanı.
Burada yüzme havuzu yok mu? Sosyal tesis ve ticari alanlardan oluşan bir merkez inşa ediyoruz. Yüzme havuzu, spor salonları, baylar ve bayanlar için ayrı fitness alanları, saunası, hamamıyla birlikte bölgenin yeni bir spor merkezi inşa ediyoruz. Ayrıca bölgeye hizmet edecek ticari alanlar ve birinci katında da Konya'nın artık yeni markalarından birisi olan Bilgehanemizde bu bölgedeki ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerimize hizmet vereceğimiz bir alan oluşturuyoruz. Süreci Meram Belediye'miz yürütüyor. İnşallah yıl sonu itibariyle bu binayı da tamamlamayı arzu ediyoruz. Ben Meram Belediye Başkanımıza ve ekibine şehrimize kazandırdıkları bu değerli eserden dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Burayı inşallah Büyükşehir Belediye'mizle beraber bir kısmını onlar, bir kısmını biz işleterek mahallenin her ihtiyacı olan, etrafında bulunan bütün mahallelere her türlü ihtiyacı verecek, onların eksiğini kapatacak. Aynı zamanda bölgeye de ayrı bir yoğunluk katmayacak. Buna özellikle dikkat ettik. Otoparkıyla, buradaki fiziki imkanlarıyla, buradaki nezih yaşam ortamını bozmayacak güzel bir sosyal tesisi hep birlikte kazandırmış olacağız.